Herkese merhabalar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bezelye tarifiyle geldik. Dilerseniz yapılışına geçelim. İyi seyirler. Dana kuşbaşı etimizi küp küp doğrayalım. Üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ ekleyelim. Orta ateşteki ocağımıza koyalım. Etimiz suyunu saldı. Ocağımızın altını iyice açalım. Suyunu çekinceye kadar kavuralım. Etimiz suyunu çektikten sonra 1-2 dakika daha kavurduk. Bir tatlı kaşığı tuzunu ilave edelim. 2 su bardağı kaynar suyu ilave edelim. Etlerimiz yumuşayıncaya kadar pişirelim. 2 tane soğanımızı yemeklik doğrayalım. Etlerimiz yumuşamaya başladı. Çatalımız saplanıyor. Soğanımızı ilave edelim. Yarım kilo donmuş bezelyemizi ilave edelim. Konserve bezelye ilave edeceksek ileriki zamanlarda ekleyelim. Pişirmeye devam edelim. 2 tane büyük boy havuç doğrayalım. 6 tane patatesimizi küp küp doğrayalım. Önce havucumuzu kızartalım. Çok fazla kızartmamıza gerek yok. Yumuşadığı zaman alalım. Daha sonra patatesimizi kızartalım. Patatesimizi ikiye böldüm.
Patateslerimiz hafif kızarmaya başlayınca alalım. Kalan patateslerimizi de kızartalım. Soğanlarımız yumuşamaya başlayınca havucumuzu ilave edelim. 5 dakikada havuçlarımız yumuşadı. Fırın kabımızı alalım. Patateslerimizi üzerine yapalım. Tuzumuzu yapalım. Karabiber yapalım. Pişirme kağıdının üzerine örtelim. 200 derecelik fırında 10 dakika pişirelim. Kağıdımızı alalım. 5 dakika daha pişirelim. Yapacaklara şimdiden afiyet olsun. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı unutmayın. Destek olmak için abone olursanız sevinirim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.